Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Mu'minun suresinin 26. ayet-i kerimesinde kaldık. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İn huve illa raculun bihi cinneh feterabbasu bihi hatta hin. Bu 25. ayet-i kerime. Oradan başlayalım. Nuh aleyhisselamın daveti karşısında davet etmiş olduğu halkı kendisinin cinlenmiş, aklını yitirmiş, sefih olmuş bir insan olarak konuştuğunu iddia ederek davetinin etkisinin olmaması yönünde bir gayret gösterdiler. Ve feterabbasu bihi hatta hin, bir müddet onu izleyin, bekleyin, göreceksiniz. Sonu perişan olacak. Böyle bir son ile perişanlıkla hayatı bitecek olan bir kişinin peşinden giderseniz siz de perişan olursunuz. Gitmeyin manasında bir telkinde bulundular. Kâle Rabbin surni bima kezzebûn. Nuh aleyhisselam bu yalanlama karşısında Rabbine şöyle nidada ve yalvarışta bulundu. Dedi ki Rabbim, kâle Rabbin surni, beni başarılı kıl, muvaffak kıl, muzaffer kıl, bana yardım et. Bimâ kezzebûne, yalanlamış oldukları gerçeklerin ikamesi, anlatımı, bu gerçeklerin toplumda kabul görmesi ve hakim olması hususunda bu daveti olması gereken gibi yapmam hususunda Bu davette gerekli olan azmi, gayreti, sabrı göstermem hususunda bana yardım et ya Rabbi diye nidada, yalvarışta bulundu. Burada da davetçinin yalanlanışı karşısında bıkmaması gerektiği, her şey bitti, bütün yollar kapandı dediği noktada bunaldığı, sıkıntıya düştüğü, davetinin reddedildiği, hatta yalanlandığı durumları karşısında halkın dinlemeyişi, dikkate almayışı, alaya alışı, sen delisin, mecnunsun, defol git deyişi karşısında <clears throat> davetçinin Rabbim bana yardım et, yalanladıkları hususları onlara daha etkili bir şekilde anlatabilmem hususunda bana yardım et demesi, davetçinin Allah'tan yardım isteyip azimle, sabırla, gayretle davetinde ısrarcı olması gerektiği anlaşılıyor. Bütün davetçiler bu şekilde Rabbinden yardım istemelidir. Bütün peygamberler Allah'tan zafer, muvaffakiyet, yardım istemişlerdir. Nuh Aleyhisselam da Allah'tan yardım istemiştir bu konuyla ilgili. Yani öncelikle kabul etmiyorlar, Ya Rabbi helak et onları diye bir beddua etmemiştir. Bana yardım et anlatayım, yalanlıyorlar demiştir. فَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ أَنِ اصْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا وَوَحْيِنَا فَإِذَا جَاءَ أَمْرُنَا وَفَارَتْ التَّنُّورُ فَاسْلُكْ فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ وَأَهْلَكَ إِلَّا مَنْ سَبَقَ عَلَيْهِ الْقَوْلُ مِنْهُمْ وَلَا تُخَاطِبْنِي فِي الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا اِنَّهُمْ مُغْرَقُونَ. Burada Allah Azze ve Celle Nuh Aleyhisselam'ın yalvarışı karşısında ona cevap veriyor. Ona vahyediyor. فَاَوْحَيْنَا اِلَيْهِ. Biz de ona vahyettik. Neyi vahyettik? اَنِصْنَعِ الْفُلْكَ. Bir gemi yapması hususunu ona vahyettik. Bir gemi yap sen dedik. Bi a'yunina, bizim gözetimimiz altında bir gemi yap diye ona vahyettik. Ve vahyina, vahyimiz doğrultusunda bunu yap diye ona bir emirde bulunduk. فَاِذَا جَاءَ emruna, bizim emrimiz geldiğinde, yani artık bu emir nedir? Suların yükselmesi emri. وَفَارَتْ تَنُّورُ, gemi yapılıp üzerine binecek olanlar bindikten sonra suların yükselmesi emri verildikten sonra sen artık sular artık coşup yerden ve havadan adeta fışkıran sular yeryüzünde büyük bir tufana neden olmadan önce sana şunu da emrettik. Fesluk fiha min kulli zevceyn. Fesluk fiha min kullin zevceyn. El zevceyn ithneyn. Sen gemiye her türlü canlıdan iki çift veya bir çift al. Ve ehleke illa men sebeka aleyhi'l kavlu minhum. Bu şekilde inananlar, müminler gemiye alındı. Bunun yanında hayvanlardan da birer eş, yani dişi erkek olmak üzere alındı. Hayvanların da tabi soyunun devam etmesi lazım. Ardından da Allah bütün o yalanlayan kavmi helak etti.
Men sebaka aleyhil kavl minhum. Onlardan helak olması hususunda kime karar verildiyse hepsi helak oldu. Demek ki olmayanlar da var. O tufanda helak olmayanlar da var. Onlar gemiye binmemişler ama yine de helak olmamışlar. Onlardan istisna olunanlar oldu. Onlar da inandığı halde gemiye bir sebepten dolayı binemeyenler oldu ve onlar helak olmadılar. وَلَا تُخَاطِبْنِي فِي الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Sen gemiye bindikten sonra, o tufan koptuktan sonra, o insanların gözünün önünde boğulduğunu, helak olduğunu gördükten sonra bir daha bana hitap ederek Allah onları helak etme falan demeyesin. Ey Nuh, beni muhatap alma. Zalimler hususunda, helak olmayı hak edenler hususunda beni muhatap alma. Yani bana hitap etme veya dua etme. Onlar için af, bağışlanma, mağfiret dileme, dilenme. Bana hitap etme bu hususta. فَإِذَا اسْتَوَيْتَ أَنْتَ وَمَنْ مَعَكَ عَلَى الْفُلْكِ فَقُلِ الْحَمْدُ لِلّٰهِ الَّذ۪ي نَجَّانَا مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Bu da ikinci bir tavsiye. Allah'ın emri. Ne zaman ki sen ve senin yanında olanlar gemide, sen ve yanında olanlar bir karaya oturduğunda, yani sular çekildiğinde sen ve yanındakiler geminizle beraber bir karaya oturduğunuzda de ki فَقُولِ الْحَمْدُ Allah'a hamdolsun de, şükret. Yani sizi de kurtardığı için Allah'a hamd olsun de. فَقُلِ الْحَمْدُ لِلّٰهِ الَّذ۪ي نَجَّانَا مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Şu zalim kavmin şerrinden bizi kurtaran Allah'a hamd olsun, hamd edilmek, şükredilmek.
Onun hakkıdır. Ona hamd ediyoruz, şükrediyoruz diyesin. Bu da Allahu Teala'nın kullarına yönelik olarak onların Rablerine onun verdiği nimetler karşılığında şükretmeleri, hamd etmeleri gerektiğini, hamdın, şükrün gerekli bir durum, bir ibadet, kulluğun gereklerinden olduğunu bize ifade etmiş oluyor. O yüzden hamd, şükür, kulluğun en büyük emarelerinden, kulluğun nişanelerindendir. Allah'ın emridir. Kulun yapması gereken bir iştir. Rabbine karşı borcudur. İyilik yapan Rabbine teşekkür etmek bu şekilde insana vacip oluyor. Aynı şekilde bir insandan bir hayır görsek, bize hizmet etse, ikramda bulunsa, yardım etse, aynı şekilde onu da teşekkür etmeliyiz. İnsanlara hamd edemeyiz ama teşekkür ederiz. Teşekkür böyle durumlarda insanlar arasındaki ilişkilerde yapılan bir iyilik, sunulan bir ikram karşısında teşekkür etmek gereklidir yani. Aynı şekilde. Burada minel kavmi zalimin, zalim bir kavmin şerrinden bizi kurtaran Yüce Allah'a hamdolsun de şeklindeki tavsiyeden anlıyoruz ki Nuh Aleyhisselam'ın kavmi Nuh'u ve ona inananları tehdit etmiştir. Yani bizi kurtaran demesi o. Demek ki kurtulmasa bu tufan ile, bu gemi ile onlardan kurtulmamış olsalar peygamberi ve inananları katledeceklerdi. Böyle bir tehlike var, böyle bir inat var. Nuh Aleyhisselam 950 sene insanları Hakka, hakikate, Allah'a, Allah'ın dinine davet etmiştir ama küçük bir gemiyi dolduracak kadar bir mümine sahip olamamıştır. Daveti icabet görmemiştir. Müthiş bir inat, müthiş bir inkar, müthiş bir karşı koyuş, yalanlama, tekzip etme durumlarıyla karşı karşıya kalmıştır. Bu yetmediği gibi onu ve inananları öldürmekle tehdit etmişler. Onlara her türlü küfrü, sövgüyü, hakareti yapmışlardır. Tabi olay çok mühim olmasa helak olmazlar. İnatları çok yüksek derecelere çıkmamış olsa, yalanlamaları, alayvari tavırları Allah'ın iyice gücüne gitmemiş olsa onlar helak olmazlardı. Allah mühlet vermeye devam ederdi. Ama artık 950 sene sonra bu insanların iman etmeyecekleri iyice anlaşılınca helak olmuşlardır Allah'ın emriyle. Demek ki bir insana hidayet nasip olmayacaksa 950 sene uğraşsanız fayda vermiyor. İnsanlar düşünmeli, idrak etmeli, şımarmamalı, azabın geleceğini idrak etmeliler. Bugünümüzde de Allah'ın sünneti seniyesi devam etmektedir, bitmemiştir. Kıyamete kadar da devam edecektir. Yalanlayıcı kavimlere belli bir mühlet verildikten sonra onların helakı gündeme gelebilecektir. O yüzden kendini beğenmiş, her ne yaptıysa doğru yaptığını düşünen, yaptığı günahlara, isyankarlıklara aldırmayan, onları hafif gören, içine girmiş olduğu şirki inançları basit gören, hafif gören, hatta doğru gören, hatta Allah'ın razı olacağı bir fiil olarak görüp takdim eden insanların tabii ki zamanı geldiğinde helak olmaları mukadderdir ve bu insanlar şunu asla dememeli, günümüzde olduğu gibi bu durumlar doğa olaylarıdır. Doğa kendi kendine bir takım olayları yapmaktadır. Bunların bir ceza ile alakası yoktur şeklinde bir değerlendirme içerisine giren zamane insanları, hatta zamane Müslümanları bu yanlıştan dönmelidir. Böyle bir şey olmaz.
Allahu Teala çok sevdiği için bizi imtihan ediyor vesaire gibi değerlendirmeler doğru yaklaşımlar değildir. Allah çok sevdiği için insanları helak etmez. Öyle bir şey olmaz. Burada bitirelim vakit daraldığı için. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.